Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Berkmoon, kanalıma hoş geldiniz. Bugün esnaf usulü baget yapacağız beraber. Önce size malzemeleri vermek istiyorum kullanacağımız. Baget, kuru soğan, havuç ve patates. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Bu esnaf usulü bagette zaten malzemelerine verdiğim. Güzelce temizleme işlemini halledip tereyağında biraz kızartacağız. Tencerede kuru soğan havucu kızartıp birazcık ekleyeceğiz. Soğan ekleyeceğiz. Sonra baharatları atıp patates ve bagetlerle birleştirip biraz da su koyup kırk dakika kısık ateşte pişireceğiz. Evet. Önce şunu bir karıştıralım güzelce. Evet. Bunu birazdan kırk dakika kısık ateşte pişireceğiz zaten. Tam bir esnaf lokantası videosu oluyor böyle. Evet. Şimdi burada bir duralım. Evet, havuç, demin size söylediğim malzemeleri, havuç, soğan, bagetleri pişirdik. Biraz bekleyeceğiz. Evet, azıcık bir karıştırma işlemini yapalım şimdi. Hmm. Muhteşem bir şey oluyor arkadaşlar. Kendimi aşçı, şef, MasterChef'e katılmış gibi hissettim. MasterChef'te zaten e, izlemedim hiç hani e, bu sene ama Danilo Şef zaten sevdiğim şeflerden bir tanesi. Evet. Karıştıralım azıcık daha. Hop. Tamamdır. Şimdi tenceremizi kapatalım. Hoppala.
Evet, yine burada kısa bir bekleteceğiz. Evet, burada kısa bir bekleyelim şimdi. Evet, şu an bagetimiz kısık ateşte bekleniyor. kırk dakika boyunca. Allah. Evet, kırk dakikamız doldu arkadaşlar. Şimdi kapağı kapatıp, e, dinlendiriyoruz. Kapağı şöyle alalım. Evet, hepinize afiyet olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni ve like'ı unutmayın. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.